Beton delici olarak da bilinen minyatür bombanın taarruz test atışı gerçekleştirildi. Minyatür bomba hedefi tam on ikiden vurarak imha etti.
Beton delici minyatür bomba testi başarıyla tamamladı. Minyatür bomba projesi kapsamında dört yüz birinci Test Filo Komutanlığı tarafından delici başlıkta taarruz test atışı yapıldı. Minyatür bomba test atışında hedefi tam isabetle vurarak imha etti. Minyatür bomba, küresel konumlandırma sistemi ve ataletsel navigasyon sistemi güdümlü bir mühimmat. Minyatür bomba hassas güdüm kitinin tüm özelliklerini taşıyor. Kanatlarıyla uzun mesafelerde etkin sonuçlar veriyor. Hava savunma sistemlerine takılmadan hedefe varan minyatür bombanın etkili mesafesi yüz kilometreye çıkıyor. Minyatür bombanın boyutu diğer bombalara göre daha küçük. yüz kırk beş kilogram ağırlığındaki minyatür bomba mühimmatından bir uçak sekiz adet taşıyabiliyor. Minyatür bomba beton delici çok güçlü harp başlığına sahip. Bu başlıkla yüz kilometre uzaklıktaki radar üssü gibi hedefleri ve altmış yetmiş kilometre uzaklıkta bulunan uçak hangarlarını imha edebiliyor.